Çay fiyatlarının hepsinde artış söz konusu son üç günde. Hepsine işlem yapalım abi.
Anladım.
Merkeze, yöneticilerinize söyleyin. Bu iş böyle gitmeyecek.
Gönülden
Yani ya bu işleri düzeltecekler, bu fiyatları düzeltecekler ya da Polatlı'da ekmek yiyemeyecekler.
altı sekiz çocuğum var. Bugün işimize yarar oğlum.
Kimse kusura bakmasın. Tabii sizinle ilgili bir şey değil. Siz bu mağazanın sorumlusunuz, çalışanısınız.
Bizde, bizde artışı tabii ben çalışan olduğumuz için tabii tabii bize merkezden geliyor.
Ama size merkezden geliyor değil mi? Lütfen e, ben kendilerine yazıda ben kendilerine yazıda yazacağım.
Gerekli mercilere zaten ben
Şimdi bunlarla ilgili fahiş fiyattan işlem yapacağız.
tamam.
Ama lütfen kendilerine iletin. Bu şekilde devam etmeyecek.
Kaşenizi alabilir miyim?
Tamam.
Kaşe.
Yani şu zor zamanlarda, bu kış gününde bu vatandaşın yanın bu vatandaşın yanında olmazsa
İade kaşesi değil de hanımefendi. Diğer küçük kaşenizden. Bu iade kaşesi değil mi?
bu arkadaşlar bizi
Yok, küçük kaşe.
Adresinizi belirli oldu.
karşılarında bulacaklar.
Ömer Bey.
Vergi numarası.
Komiserim, bu iki üründen de fahiş fiyattan işlemimizi yapalım.
Yazan hemen uyguluyorum.
Biz de.
Biz de aynı şekilde.
Yani düşünün, o armut çiftçide bir lira.
İşlemci şu an.
Halde biz dört